Epoksi Silikon Kalıp İstanbul ailesinden hepinize merhaba arkadaşlar. Sizin tarafınızdan bize çok fazla soru geliyor. Epoksi nasıl yapılır? Epoksi yapılırken neler kullanılır? Epoksi yapılırken nelere dikkat etmeliyiz? Biz de sizlere yardımcı olması açısından bu şekilde eğitim videoları çekmeye karar verdik. Bugünkü ilk dersimizde de size epokside kullanılan ürünlerin belli başlı temel malzemelerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ürünlerimizi tanıtalım. Daha sonrasında hangi ürün hangi amaçla kullanılır bunlardan bahsedelim. Elbette ki vazgeçilmezimiz, ilk temel malzememiz epoksi. A ve B olmak üzere iki şişe halinde sizlere geliyor. Detaylarından birazdan bahsedeceğim. Epoksi yaparken güvenliğimiz çok önemli. Çünkü epoksi e, gizli bir gaz salınımı yapıyor. Bu yüzden ciğerlerimize zarar verebiliyor. Bu yüzden maske kullanımını kesinlikle öneriyoruz. Mümkünse temin edebiliyorsanız gaz maskesi önceliğimiz. Ama küçük ufak tefek çalışmalar yapıyorsanız da bu tarz maskelerden dört beş tane üst üste olmak üzere takabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz kesinlikle eldivenler. Çünkü epoksi ele bulaştığında çıkması zor oluyor. Aynı zamanda kimyasal bir ürün olduğu için elinize zarar vermemesi açısından. Ölçüm yaparak epoksimizi hazırladığımız için hassas terazi kullanıyoruz. Karışım yapmak için bu şekilde plastik bardaklar kullanıyoruz. Karışımı mutlaka tahta çubuklarla yapıyoruz. Yapmak istediğiniz ürüne göre silikon kalıp tercih etmeniz gerekiyor. İsterseniz küçük böyle minik anahtarlıklar, isterseniz bardak altlığı, ister böyle tepsi kalıpları veya bu şekilde set halinde alfabe anahtarlıklar şeklinde tercih edebiliyorsunuz. Bir diğer ürünümüz pürmüz. Pürmüz kullanımı da çok önemli, bahsedeceğim. Epoksimizi renklendirmek için çeşitli boyalarımız var. Bu şekilde sıvı veya toz boyalar. Bunlarla epoksimizi renklendiriyoruz. Süsleme malzemelerimiz mevcut. Tepsi yapımı için kulplarımız mevcut. Anahtarlık yapımı için de şu şekilde anahtarlık halkaları, çemberleri ve vidaları. Bunların kullanımını sağlıyoruz. Süsleme malzemelerimizde de çeşitli ürünler mevcut. Kırık taşlar, fimolar, kurutulmuş papatyalar, deniz kabukları, altın varak tarzında.
Raspamız mevcut ve el matkabımız mevcut. Şimdi size bu ürünlerin açıklayıcı bir şekilde anlatımını yapmak istiyorum. Öncelikle epoksi. Arkadaşlar epoksimiz iki şişe olmak üzere A ve B şişesi olarak sizlere geliyor. Bizim epoksimiz ikiye bir oranında. Şu an size tanıttığım epoksi bu. ikiye bir oranında hobi epoksisi olarak geçiyor. Bu kullandığınız epoksiler yapacağınız ürüne göre, ortaya çıkartmak istediğiniz malzemeye göre, tepsi olur, anahtarlık olur, hepsine göre farklı farklı epoksilerimiz mevcut. Hızlı kuruyan epoksiler var, geç kuruyan epoksiler var, deniz efekti epoksileri var, ince döküm epoksi ve kalın döküm epoksi. Genellikle tepside, anahtarlıkta, bardak altında bu tarz minimalist ürünler yapacağınız zaman bizlerin, bizlerin sizlere tavsiyesi hobi reçinesi almanız ikiye bir oranında, genellikle yirmi dört saat içerisinde kalıptan çıkmaya hazır olmuş oluyor. Dediğim gibi deniz efekti yapmak istiyorsanız deniz efekti epoksimiz ayrı oluyor. Ama kalın e, masa dökümü, sehpa dökümü yapacaksanız o epoksi de e, bambaşka epoksiler. Tamamıyla yapacağınız ürüne göre epoksi tercih etmeniz gerekiyor. Bu epoksileri hassas terazi ile yapıyoruz arkadaşlar. Hazırlamamız bu şekilde. Nasıl oluyor? Hassas terazi kullanma sebebimiz ne? A dediğimiz şişe reçine, B dediğimiz şişe ise sertleştirici. ikiye bir oranında olduğu için iki gram reçine kullanıyorsanız bir gram sertleştirici kullanacaksınız. Bunun için de hassas terazi kullanıyoruz. Tarafınızdan çok soru geliyor. Göz kararı yapamaz mıyız? Kaşık hesabı yapamaz mıyız? Bardak hesabı yapamaz mıyız? Hayır arkadaşlar, yapamayız. Çünkü bu iki ürünün kıvamları birbirinden farklı. Farklı olduğu için e, kesinlikle yanlış bir ölçüm almış olursunuz. E, göz kararı veya bardak ölçümü yaptığınızda ve ürününüz maalesef ki çöp olur. Bardak kullanma sebeplerimizden birisi de kesinlikle plastik ürün kullanıyoruz. İsterseniz plastik bardak, isterseniz plastik marşafa ama plastik ürün kullanıyoruz çünkü epoksi sadece plastiğe tutunmuyor. Seramik, cam gibi ürünler maalesef ki epoksinizi bozar ve güzel bir ürün elde edemezsiniz. Şeffaf kullanma sebeplerimizden birisi de karışım esnasında içerisinde hayalet çizgi dediğimiz çizgiler olabiliyor. Ee, bir sonraki videomuzda epoksinin nasıl yapıldığına dair de bilgilendirme yapacağız sizlere.
E, epoksimizi yaparken bu şekilde dipten bir şekilde karıştırma yaptığınız takdirde tamamıyla şeffaf bir ürün elde etmeniz gerekiyor. Su gibi şeffaf olacak. Ve bunu da en iyi plastik ürünlerde, şeffaf ürünlerde görebilirsiniz. Bunların full şeffafları da oluyor, böyle tırtıklı olmayan. İlk başlıyorsanız onları tavsiye ediyoruz. Hassas terazimizde ise ölçüm yaparken mutlaka bardağınızın darasını almanız gerekiyor. Bardağımızı koyduktan sonra darasını alıp epoksinizi o şekilde, e, ekliyorsunuz. Kış aylarında da şöyle bir durum mevcut arkadaşlar. Maalesef ki epoksilerimiz üşüyebiliyor. Sizin için sıcak olan bir ortam epoksiler için soğuk olabiliyor. Böyle bir durumda da ne yapıyoruz? A şişemizi, yani reçinemizi, B'yi değil, sertleştiriciyi koymuyoruz. A'yı, reçineyi bir kalorifer peteği üstüne veya kaynar bir su dolu kabın içine bu şekilde koyuyoruz. Bir süre bekliyoruz. Çok uzun süre tutmamamız gerekiyor. Oda sıcaklığına gelene kadar dokunduğunuzda zaten o hava değişimini anlayacaksınız. Şu an benim elimdeki epoksi soğuk bir epoksi. Ben bunu kullanmadan önce bunu ısıtmam gerekiyor. Ee, yoksa üretim esnasında ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz maske. Dediğim gibi epoksi yapımı esnasında e, gözle görülmez bir gaz çıkıyor. Sonuçta bu kimyasal bir ürün arkadaşlar. Karıştırma esnasında, döküm esnasında ve kuruma esnasında maalesef ki sağlığımız için zararlı bir gaz çıkışı oluyor. E, ciğerlere zarar vermemesi için gaz maskesi kullanımını yüzde yüz tavsiye ediyoruz. Gaz maskesi temin edene kadar ne yapabilirim diye sorarsanız da bu şekilde normal maskeleri, maskeden dört beş tane üst üste olmak şekilde kullanabilirsiniz. Eldivenlerimiz çok önemli. Çünkü epoksi ele bulaşabiliyor. Döküm esnasında veya karıştırma esnasında veya epoksiyi hazırlarken ele bulaştığı takdirde elden çıkması zor oluyor. Bulaştı diyelim. E, o zaman da limonlu suyla ılık su altında çıkarma yapabilirsiniz. Tabii ki de önceliğimiz, güvenliğimiz, eldiven kullanımını tavsiye ediyoruz. Tahta çubuk kullanmamız gerekiyor dedik. Neden tahta çubuk dedik? Çünkü az önce bardakta da bahsettiğim gibi e, epoksi cam ve seramik yüzeylere yapıştığı için e, en iyi karışımı tahta çubuklarla, verniksiz tahta çubuklarla alırız arkadaşlar. Bu yüzden tahta çubuk kullanıyoruz. Epoksinin en önemli ürünlerinden birisi elbette ki silikon kalıp. Piyasada çeşitli silikon kalıplar mevcut arkadaşlar. İthal kalıplar var ve yerli silikon kalıplar var. Bunların farkı nedir? Silikon kalıbınızın bu şekilde esnek olması gerekiyor.
Bunlar genellikle yerli silikon kalıplarda mevcut. E, ithal kalıplar bu kadar esnek olmuyor. Bu şekilde yapacağınız ürüne göre kalıp tercihi yapıyorsunuz. İster bardak altı, ister anahtarlık, ister bu şekilde tepsi kalıbı, isterseniz de bu şekilde set halinde kalıplar. Bu kalıplarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evet, temel baş bir ürün ama maalesef ki bu kalıpların da belli başlı bir ömürleri var. Bu kimyasal ürün temas ettiği için zamanla bu şekilde bu kalıpta gördüğünüz gibi matlaşmalar, sararmalar olabiliyor. Ve siz bu kalıba döküm yaptığınızda çıkardığınız ürün maalesef ki mat bir ürün olacak. İleri düzeyde döküm yapmaya devam ederseniz bu ürüne e, silikonunuz, epoksiniz yapışacak ve çıkartmakta zorluk yaşayacaksınız. O yüzden bu şekilde sararmış, e, matlaşmış epoksi kalıpları tavsiye etmiyoruz. Kaç döküm olur peki? O da çok soruluyor. İthal kalıplarda genellikle üç beş dökümde kalıbınız bu şekilde matlaşıyor. Ama yerli kalıplarda bu on döküm oluyor. Düzenli kullandığınızda, e, epoksi oranına dikkat ettiğinizde, kalıp temizliğinize dikkat ettiğinizde on beş yirmi döküme kadar çıkabiliyor. Burası size bağlı ama maalesef ki dediğimiz gibi belli bir ömrü var kalıplarımızın. O zaman kalıplarımızla vedalaşmamız gerekiyor. Kalıp temizliğimizi nasıl yapıyoruz? Kalıpları yıkamıyoruz. Mümkün olduğunca su değdirmiyoruz. İçine dokunmuyoruz. Kalıp temizliğimizi bantla yapıyoruz arkadaşlar. Koli bandı veya normal bir bantla. Bandı açıp yapıştırıp çektiğimizde bütün tozları topluyor. Bu şekilde yapıyoruz. Ama çok kirlenmiş, çok tozlanmış bir kalıbınız varsa, hani bantla olmaz, benim bunu yıkamam gerekiyor diyorsanız da hiçbir şekilde de deterjan değdirmeden ılık su altında bu şekilde temizleyerek temizliğini sağlıyorsunuz ve kurumaya bırakıyorsunuz. Kalıplarımızı nasıl saklamalıyız? Kesinlikle kalıpları bu şekilde üst üste koymuyoruz arkadaşlar. Üst üste koyduğumuz takdirde bu kalıbın şekli bu alttaki kalıba geçiyor ve siz bu kalıpla bir ürün yaptığınızda maalesef ki ürününüzde bu kalıbın şekli olmuş oluyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Defolu bir ürün çıkartmış oluyorsunuz. Peki nasıl yapacağız bunun saklamasını? Genellikle hepsi için ayrı ayrı kutu tavsiye ediyoruz. Ama böyle bir ortamınız yoksa veya böyle bir malzeme tedariğiniz yoksa aralarına karton mukavva koymanız gerekiyor. Üst üste koyacaksanız eğer, yani bu şekilde üst üste kalıplarınızı koyacaksanız aralarına sert bir mukavva, karton tarzında bir şey koyduğunuz zaman hem koruma altına almış oluyorsunuz hem de epoksilerinizin tozlanmasını biraz da olsa önlemiş oluyorsunuz.
Bir diğer ürünümüz pürmüz. Pürmüz bizim için çok önemli. Evdeki çakmakları çok fazla tavsiye etmiyoruz ama mutfak çakmağı gibi de hani kullanabilirsiniz. Pürmüz kullanımında, epoksi yapımında anlatacağız tekrardan. Epoksinizi yaptıktan sonra pürmüzü bu şekilde olmak üzere üstünden geçirerek yukarıya çıkan hava baloncuklarını patlatmış oluyorsunuz. Kalıbınıza da döktüğünüzde yine hava baloncukları çıkma ihtimali var. Yavaş bir döküm sağlıyorsunuz. Yine hava baloncuğu çıkarsa bu şekilde kalıbınızın üstüne tutarak baloncukları patlatıyorsunuz. Uzun bir süre pürmüzü tutmuyorsunuz çünkü epoksinizi yakarsınız veya kalıbınıza zarar verirsiniz. Fazla ısı epoksiye zarar verir. Maalesef ki ürününüzde problem yaşarsınız. Boyalarımıza gelelim arkadaşlar. Hiçbir şekilde renkli epoksi yok. O biraz hayal ürünü. Epoksinizi kendiniz renklendiriyorsunuz. Çeşitli boyalar mevcut. İsterseniz bu şekilde sıvı, isterseniz toz, transparan veya opak. Bunu zaten epoksinize döktüğünüzde anlıyorsunuz. Bu şekilde sedefli gibi dediğimiz boyalar mevcut. Tamamen epoksinizi nasıl süslemek istiyorsanız, nasıl renklendirmek istiyorsanız istediğiniz renkleri temin ederek epoksi karışımınızın içine koyarak renklendirmesini yapıyorsunuz. Çeşitli süsleme malzemelerimiz mevcut. Bunlar neler? Deniz kabukları. Çok fazla tercih ediliyor. Bu şekilde deniz kabuklarımız mevcut. Deniz kabuklarından temin ediyorsunuz. Kurutulmuş papatyalar. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Hiçbir şekilde taze çiçek kullanmıyoruz epokside. Çünkü hem ürününüz çürür hem epoksinize zarar verir. Tamamıyla hangi çiçek kullanırsanız kullanın, kesinlikle kurutulmuş olmak zorunda. Bir diğer süsleme malzemelerimiz bu şekilde glitterlar, simler, renk renk. Böyle. Fimolarımız mevcut. Çeşitli süsleme malzemeleri. Kırık taşlar epoksinize çok farklı bir hava katıyor. Altın varaklar yine epoksinizin içine ekleyerek kullanıyorsunuz. Çeşitli bardak altlıkları yaptınız diyelim, magnetler yaptınız diyelim, etrafını boyamak istiyorsunuz. O zaman da yine e, varak, sıvı varaklar var. Onların kullanımını tavsiye ediyoruz. Onlar kullanılıyor. Tepsi yapacaksanız tepsi kulpları, anahtarlıklar dediğim gibi. Bir de raspa dediğimiz bir ürün var. Bu raspa ne için kullanılıyor? Ürününüzü kalıptan çıkarttınız. Yanlarında bazen böyle ufak tefek e, kalıptan kaynaklı çıkan çıkıntılar olabiliyor. O zaman da bu raspayla bu şekilde yanındaki çıkan fazlalıkları alıyoruz.
Maket bıçağı kullanamaz mıyız diyenler var. Kullanabilirsiniz ama maket bıçağı kullandığınızda eskaza biraz derin girdiğinizde epoksinize zarar verirsiniz ve mat bir görüntü oluşmasına sebep olursunuz arkadaşlar. Bir de size el matkabımızdan bahsetmek istiyorum. El matkabımız anahtarlık yapımında çok fazla kullanılıyor. Anahtarlarınızı yaptınız, alfabe mesela yaptınız, prize takarak çalıştırıp delme işlemi yapıyorsunuz. Bazı kalıplarımız bu şekilde kendinden delikli. Bunlarda bir delme işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Ürünlerimiz bu şekilde. Epoksi yapımında kullanılması gereken ürünler bunlar arkadaşlar. Tabii yapacağınız ürüne göre çeşitli ürünler temin edebilirsiniz. Magnet yapacaksanız mıknatıs, tepsi yapacaksanız dediğim gibi tepsi kulpları, anahtarlık yapacaksanız anahtarlık halkası, vidası, süsleme malzemeleri, kitap ayracı için e, uzun iplerinden vesaire. Mesela şöyle anahtarlık göstereyim. Bu şekilde anahtarlık süsleri. Bunları temin etmeniz gerekiyor. Ama belli başlı temel malzemelerimiz bunlar. Epoksi yapımında bunlara dikkat ediyoruz. Bu videomuzda sizlere bu şekilde epokside kullanılması gereken ürünlerden bahsettik. Bir sonraki videomuzda epoksi yaparken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Epoksi nasıl yapılır? Nasıl hazırlanır? Bundan bahsedeceğiz. Sizin de istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, bize bunu da anlatır mısınız dediğiniz konular varsa yorumlara bekliyoruz efendim. Hoşça kalın. Epoksi Silikon Kalıp İstanbul ailesiyle kalın.